Yine bayağı raconların olduğu büyük dengelerin gözetildiği bir bölümle Hudutsuz Sevda ekranlardaydı. Ne yalan söyleyeyim, dizinin ortaları sarkmıştı ama son sahnelerle yine izleyici heyecana doyurdular. Binbaşı gibi zeki bir adamın ortaya çıkması izleyicinin heyecan dozunu arttırdı. Son sahnede ise Yılmaz Mehmet Ali'yi öldürmeye geldi ama işler istediği gibi gitmedi. Halo koltuğunu çevirdi ve Yılmaz'a kendini gösterdi. Yılmaz'ın ölüp ölmeyeceğini soran izleyiciyle az sonra şok analizlerimi paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, öncelikle Yılmaz ölsün diyenler bu videoyu beğensinler. Sonunda Yılmaz belası bitti. Çünkü gerçekten bu iş bayağı uzamıştı. Kaç bölümdür habire kurtulmayı başarıyordu. Ama bu defa işler istediği gibi gitmeyecek. Yılmaz sonunda ölüyor. Oh be, valla geçen Yılmaz ölüyor dedim diye analizlerimin tuttuğuna değil, Yılmaz'ın öldüğüne sevindim diyebilirim. E peki Yılmaz nasıl ölecek? E siz de bilirsiniz, Halo Yılmaz'a söz vermişti seni meydana asacağım diye. E sözünü tutmazsa valla ayıp olur. Senarist umarım o sözünü unutup da Yılmaz'ı başka bir şekilde öldürtmez. Yani velhasıl Yılmaz hak ettiği gibi asılarak ölecek. Yılmaz'ın ölümünden sonra Karadeniz'de tüm dengeler değişecek. Yılmaz'ın babası artık gelecek mi? Onu da bir sonraki videolarda konuşacağız. Evet, yarınki videoda Mecnun Binbaşı'nın düşman tarafından öğrenilip öğrenilmeyeceğini, Yılmaz'ın bu meselesinden sonra Karadeniz'deki dengelerin ne yönde ilerleyeceğini, Rızvan'ın yeni hamlelerini ve Fikret, Levent ve Yavuz meselelerini detaylarıyla birlikte konuşacağız. O videoyu kaçırmamak adına kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarınki efsane videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.